Bugün sizden gelen tarifleri yapıyorum. Şöyle bir istek aldım. Hadi birlikte tiramisu yapalım. İlk olarak çırpma kabımıza dört adet yumurta ve bir su bardağı şeker alıyoruz. Tabii ki püf nokta bunları güzelce çırpmak. Bu arada fırını önceden yüz seksen derece alt üst ayarda ısıtıyoruz. Şimdi kuru malzemelere geçiyoruz. bir su bardağı un ve üç yemek kaşığı kakao. Bunları eleyerek koyuyoruz. Bu aşamadan sonra mikser değil, şöyle bir spatula kullanacağız. Koymayı unuttuk yahu, kabartma tozunu da koyuyoruz hemen. Hemen. Son olarak da vanilimizi koyuyoruz. Vanilyamızı yani. Mikserle çırpmadığımız için topak topak oldu. O yüzden sadece topaklar gidene kadar mikserle çırpacağız. Kelepçeli kalıbımızı alıyoruz. Alt kısmına yağlı kağıdımızı seriyoruz ve üstüne kelepçeyi kelepçeliyoruz. Şöyle ben şimdi kenarlarını alıyorum hemen. Şu şekilde oldu. Şimdi pandispanyamızı kelepçeli kalıbımıza döküyoruz efendim. Kalıbımızı şöyle iki üç kere vurduk. Fırına gönderiyoruz. otuz beş kırk dakika kadar pişecek. Burada siz kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Şimdi geldik kremasına. Tenceremize bir litre süt ekleyeceğiz. bir su bardağı toz şeker. bir adet yumurta sarısı. yedi yemek kaşığı tepeleme un ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Muhallebi kıvamı alana kadar ocakta pişiriyoruz. Muhallebimiz pişti. Bir beş on dakika beklettim. Şimdi içerisine iki yüz gram labne ekliyoruz. Şimdi bunu iyice çırpıyoruz. Tam otuz dakikada kekimiz pişti. Bakın kekime sünger gibi. Ay bu tarifi yapmazsanız daş olursunuz, hemen yapın. <laughs> Şimdi bu keki ikiye bölmemiz gerekiyor ve bu görevi sana verdim anne. Şimdi bir kabımıza iki tatlı kaşığı granül kahve koyuyoruz. İçine bir buçuk su bardağı su koyuyoruz. Şimdi içine iki tatlı kaşığı şeker ekliyoruz. Bu sosun yarısını alttaki pandispanyama tamamen yedireceğim. Kelepçemi tekrardan takıyorum. Muhallebinin yarısını döküyoruz şimdi kekin üzerine. Üst kısmını koyuyoruz. Gerçekten sünger gibi ses çıkıyor. Kalan sosumuza da üst tabanı ıslatıyoruz. Kalan muhallebimi de üstüne döküyorum. Ben bunu sabaha kadar dinlendireceğim. Sabah görüşürüz. Sabah oldu. Şimdi hemen üzerine şöyle kakao serpiştireceğiz. Ve işte hazır. Tadım testi.
Çok iyi.
Harbi mi? Bu arada deneyen herkes de çok beğendi. Lütfen, lütfen bu tarifi deneyin.
Deneyin.